Yerleştirmeyecek. Eti koyacak buradan çevirecek.
Ne, mangal teli nerede lan? Bunu mangal teli nasıl sokacaksın abi?
Tel yakmayın lan yanlışlıkla.
Mangal teli nasıl sokacaksın?
Mangal telini getirin ben bu sokarım bunu.
Arabada.
Nasıl sokacaksın?
Vallahi sokacak.
Abi şurada var dışarıda var bak be.
Bu ne ya?
Şu kapının ağzında var Cihangir aç bu kapıyı.
Mal.
Amına bile koyacağım durun.
Sok hadi lan vallahi hadi bakalım.
Nerede lan?
Bak tam karşında bak kapının ağzında.
Bu mu?
Ya mantığını sikeyim ya.
Hadi bakalım sok Allah rızası için bakalım hadi.
Lütfen konuşalım lütfen.
Sen onu oraya sok ben bir şey demiyorum ya.
Abi olmaz ya olmaz ya.
Açtık.
Ya bir denesin Allah aşkına.
Kapını nereye sokacak abi?
Çapsız amına koyayım. ha. Çapsız abidin bu.
Sapı ne?
Sen ne diyorsun kardeşim? Sen ne oturuyorsun amına koyayım? Ne? Sen ne diyorsun? Ne yapacağız?
Baba baba.
Bakıyor bu amına koyayım.
Dur siki de aşağı değil.
Allah'ım ya Rabbim.
Ben anlamam amına koyayım. Şunu şu maşayla tut şöyle.
Evet.
Dur elimi yakacak bu ya. Dur. Dur. Vallahi yakar ortalığı bak. Ya haydi.
Baba baba.
Ya saçmalama oğlum amına koyayım ya.
Ne oldu? Ya işten çevir bakalım bir.
Lan Cihangir salak mısın?
Abi böyle bir şey yok.
Sap girmez.
Amına sokarsın oğlum.
Çıkartamıyor şimdi amına koyayım.
Dur bak şimdi devireceğiz sobayı.
Dur bir dur.
Ampur ampur konuşma da
Olmaz abi.
Harbi ya.
bırak kardeşim.
Bunun, bunun küçüğü yok mu?
Olmaz abi ya.
Ya mal mısın salak? Sapını nereye sokacaksın amına koyayım? Götüne mi sokacaksın ya?
Gel.
Etler atam amına kodum işte. Yansın amına kodum yeter kadar birbirimizi yiyiz burada.
Kanka bak. Geç şunu.
Bu ne ya? Bu ne ya lan?
Bunun mantığı şu.
Tamam abi sen yap hadi bakalım.
Dayı bak. Bunu böyle
Herkes içine koysun.
Aynen öyle ya.
koyacağız. Bunu böyle koyacağız bak. Ama bak is olduğu şey. Köz olduğu zaman bu bu kadar duman çıkarmayacak.
Evet. Abi çıkartıyor. Bak Kamil bizim dükkanda elektrikler gittiği zaman çabuk
Bunun üstüne böyle koyacağız.
Bir şey, bir dakika bir şey mi?
ocağını kapatıyoruz. Havalandırma yok diye.
Evet.
Tam buraya koydun abi. Bu, e, buradaki etlerini orası çocuk nasıl yanacak bunlar?
He. Ya yarram burada naz az yapacağız zaten. Yapacak bir şey yok. Elimizdeki imkan bu.
Olmaz abi ya. Olmaz ya. Bir de tuvalet terli çalmış gelmiş amına koyayım.
Abi tepside biz buraya mangal yapacağız diye geldik.
Ya bak buradaydı.
Tepside ne yapacaksınız oğlum ya?
Yakın abi nereye yaktın ha?
Bunu yapacaksınız tüp getirin tavanın içinde kızardan.
Tüp de ola getir amına koyayım.
Vallahi bana uyar amına koyayım.
Tüp var.
Ne anladım ben bu sikişten?
Aa bunu böyle yapacakmış Cihangir böyle koyacakmış. Amına
Hayır oğlum öyle değil benim dediğim.
Kapatın oğlum amına koyayım.
Vallahi hiçbir yaram olmaz.
Tamam.
Aç kaldık amına koyayım.
Ya hala onda mıyız?
Vallahi aç kaldık bak değil mi?
Yörün de oralara gidelim tel alam gidelim.